Şimdi deprem anında ne yapacağız biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu? Önce çökeceğiz. Birlikte çökelim. Çök. Çök, çök, çök. Ne yapacağız? Küçüleceğiz. Bir elimizle başımızı tutuyoruz. Hadi birlikte yapalım. Bir elimizle de nereden tutunacağız? Şu an sandalyeden tutunacağız. Neden? Çünkü deprem anında sallanıp düşmeyelim diye, tamam mı? Bu afet ve acil durum çantası ama biz buna böyle deprem çantası da diyebiliriz. Bunun içine ilk yardım çantası koyabiliriz. Su koyabiliriz. Yiyecek paketli yiyecekler koyabiliriz. Yağmurluk ya da kendi kıyafetlerimiz, montumuzdan kışsa eğer kışlık kıyafetler, yazsa da yazlık kıyafetler koyacağız, tamam mı?
Bugün Afet İşleri Müdürlüğü olarak ESA Anaokulu'nda anaokulu çağındaki, kreş çağındaki çocuklarımıza afet bilincini oluşturmak, afet anında doğru davranışlar, afet öncesinde ailesiyle beraber evlerinde yapmaları gereken doğru davranışlardan bahsedip sonrasında da aslında bir senaryo ile beraber tahliye planlaması yapıyoruz ve çocuklara bu tahliyeyi gösteriyoruz.
Bir afet aracımız var, o siren çalacak, tamam mı? Dışarıda buluşacağız, anlaştık mı?